Kayıp Krallığın Sırrı Bölüm bir, Gizemli harita. Derin ormanların içinde küçük ama cesur bir çocuk yaşardı. Adı Ege'ydi. Ege, keşfetmeyi çok seven, merakı hiç tükenmeyen bir çocuktu. Küçüklüğünden beri büyükanne ve büyük babasının anlattığı efsaneleri dinler, özellikle Kayıp Krallık hakkında anlatılanları çok severdi. Bir gün büyük babasının eski sandığını karıştırırken sararmış bir harita buldu. Üzerinde garip şekiller, yıldızlar ve işaretler vardı. Haritanın en alt köşesinde soluk bir yazıyla "Gerçek hazine cesur yüreklere açılır" yazıyordu. "Bu da neyin nesi?" diye düşündü Ege. Büyük babasına koşarak haritayı gösterdi. Büyük babası derin bir nefes aldı, gözlüğünü düzeltti ve fısıldadı. "Bu harita kayıp krallıkın sırrını taşıyor olabilir ama çok eski bir efsaneye dayanıyor. Kimse onun gerçek olup olmadığını bilmiyor." Ege, içindeki macera duygusunu durduramıyordu. Haritayı inceleyerek düşündü ve kararını verdi. Kayıp krallıkı bulmalıydı. Bölüm iki. Yolculuğun başlangıcı. Ertesi sabah sırt çantasını hazırladı. İçine biraz yiyecek, pusula, büyükanne ve büyük babasının verdiği eski bir pusula ve küçük bir defter koydu. En iyi arkadaşı Defne de bu maceraya katılmak istedi. Defne çok zekiydi. Özellikle bulmacalar çözmeyi severdi. Haritaya baktığında gözleri parladı. "Bunu çözebiliriz ama önce bu sembollerin ne anlama geldiğini bulmalıyız." Haritadaki ilk işaret gizemli mağara idi. Oraya varmak için ormanın derinliklerine yürümeleri gerekiyordu. Günlerce yürüdüler, nehirler geçtiler, yamaçlardan tırmandılar. Bir gece haritada gösterilen mağaraya ulaştılar. İçerisi karanlık ve ürkütücüydü. Birdenbire mağaranın duvarlarına çizilmiş resimler gördüler. Bir kral, bir taç ve büyük bir kapı çizilmişti. Resmin altında şifreli bir yazı vardı. "Işığı takip eden karanlığı yener." Ege ve Defne anlamını düşünürken mağaranın tavanında küçük bir delik fark ettiler. Ay ışığı oradan içeri giriyordu. Defne çantasından aynasını çıkardı ve ışığı mağara duvarına yansıttı. Birdenbire taş duvarlar titredi ve büyük bir kapı açıldı. Bölüm üç. Gölge ormanındaki tehlike. Kapının ardında kayıp krallıkın izine götüren bir geçit vardı. İçeri girdiklerinde kendilerini gölge ormanında buldular. Burası efsanelere göre sadece cesur insanların geçebildiği bir yerdi. Ancak bir sorun vardı. Ormanda gölge bekçileri yaşıyordu. Bunlar krallığın sırrını koruyan gizemli yaratıklardı. Fısıltılar duyuluyordu, ağaçlar kıpırdıyor, karanlık her yeri sarıyordu.
Ege ve Defne korksalar da vazgeçmediler. Haritaya baktıklarında bir ipucu gördüler. Gerçeği gören yolu bulur. Defne dikkatlice etrafına baktı ve fark etti ki bazı ağaçların gölgeleri ters yönde düşüyordu. Bu, gerçek olmayan yolları gösteriyordu. Hemen doğru yolu buldular ve ormandan çıkmayı başardılar. Bölüm dört. Kayıp Krallık'ın Kapısı. Ormandan çıkınca önlerinde kocaman altın kapılar belirdi. Üzerinde büyük bir mühür vardı ve kapının ortasında eksik bir taş olduğunu fark ettiler. Ege cebindeki küçük taşları hatırladı. Büyük babasının ona verdiği eski taşlardan birini çıkardı. Taşı yerine koyduklarında kapılar yavaşça açıldı. Ve işte karşılarında kayıp krallıkın kalıntıları duruyordu. İçinde altın, mücevherler ya da hazineler yoktu. Ancak çok daha büyük bir şey vardı. Unutulmuş bir tarih, eski bir medeniyet ve bilgelik dolu bir şehir. Ortada bir taş anıt duruyordu. Üzerinde şu sözler yazıyordu. Gerçek hazine, bilgi ve cesarettir. Ege ve Defne, hazinelerin para ya da altın olmadığını, asıl değerli şeyin bilgi ve cesaret olduğunu anlamışlardı. Ellerindeki deftere tüm keşiflerini yazdılar ve köylerine geri döndüler. Büyük anne ve büyük babaları onları gururla karşıladı. Ege, büyük babasına dönüp gülümsedi. Efsaneler sadece masal değilmiş. Gerçek macera, öğrenmeye cesaret etmekmiş. Ve böylece Ege ve Defne'nin büyük keşfi onların hayatını sonsuza kadar değiştirdi. Son.